Merhaba arkadaşlar ve bir gün daha mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çocukları çok sevecek bir yemek yaparız. Bugün bir dana hamburgeri yapmaya karar verdim. Bu hamburger yapmak için neye ihtiyacımız var? Yarım kilo dana kıyması, bir kere çekilmiş, 2 tane küçük doğranmış sarımsak, bir tane yumurta, yarım soğan, biraz kekik veya oregano, bir tutam tuz, 2 kaşık rendelemiş kaşar, yağlı bir kaşar olsun, biraz bir tutam maydanoz, yağ ve karabiber. Ve başlıyoruz. İlk önce ne yaparız? Soğanımızı böyle küçük doğrayıp tavaya alıp biraz yağla kızartırız. Evet arkadaşlar, şimdi ufak bir tavamızda birazcık bir kaşık kadar yağ alırız ve yarım soğanımızı buraya kavuracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz pembelemiş soğanımız. Şimdi iki tane diş sarımsağımız, böyle küçük doğramış sarımsağımız var, ilave ediyoruz. Ve 2-3 dakika daha ateşle kavurmaya devam ederiz. Sonra bu harcı eti üzerine koyacağız. Evet arkadaşlar, sarımsağımızı böyle kavurduk 3-4 dakikadan sonra soğanla birlikte biraz böyle kıyılmış maydanoz, biraz böyle kekik buraya koyup şunu böyle bir kapta soğumasını alırız. Soğuduktan sonra etle birlikte karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi sırası geldi. Şu kavurmuş soğanımız buraya alırız. Biraz böyle karabiber ilave edip, evet arkadaşlar, işte karabiberimizi böyle ilave edip ondan sonra arkadaşlar yumurtaya böyle buraya alıp kaşarımızı alırız. Biraz tuz, yarım kaşık kadar ve ben birazcık daha oregano koyacağım. Çok az bir şey çünkü o soğanla birlikte kavurduk biraz daha. Ve bunu böyle karıştıracağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, mutfakta en iyi aletimiz ellerimizdir. Ama çok temiz bir şekilde bu harcı böyle temiz ellerimizle böyle karıştıracağız ve kıyma burgerimizi yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi sırası geldi. Herhangi biraz daha karabiber veya herhangi daha bir baharat koymak istiyorsanız zaman şu andır. Ve bunu böyle tatlandıracağız. Böyle tatlandırdıktan sonra tadına bakabilirsiniz. Herhangi bir şey daha gerekiyorsa koymaya zamanı şudur.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ekmeksiz hamburgeri olmaz. Bu özel hamburger ekmeği. Biraz böyle işte fırın ızgaramıza bir alüminyum kağıt koydum. Ve buraya böyle ekmeklerimizi böyle alıp ısıtılmış sadece yüz tarafına bir 3 dakika için ekmeklerimizi veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu hamburgeri daha güzel olsun diye bir sosu da yapayım karar verdim. Bu sosu yapmak için neyi kullanacağım? Bir diş sarımsak, bir tutam koriander, birazcık maydanoz, yarım bardak yağ ve yarım tane avokado. Hepsi böyle kapta alırız ve blenderle geçireceğiz. Böyle güzel bir sos yapacağız. Evet arkadaşlar, tavamızı böyle ısındı. Buraya böyle bir kaşık yağ kadar alırız. Ve hamburgerimizi böyle güzel bir şekilde kızartırız. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi hamburgerimizi böyle bitti. Biz şimdi ekmek üzerine böyle alıp birer parça kaşar böyle ve tekrar fırında bir dakika için veriyoruz. Evet arkadaşlar, işte böyle bir şekilde sonucumuz. Şunu böyle alıp ben biraz böyle rukula, yeşil salatam yoktu, rukula kullanacağım. Bir dilim domates böyle koyup birazcık böyle avokado. Sonuçta yani sadece yarısı değil, öbür yarısını da koymaya karar verdim. Biraz böyle tuz ve karabiber böyle ilave ettim. Böyle bir kremamız oldu. Ve afiyet olsun diyorum sizlere. Evet arkadaşlar, görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Sevenleriniz daima yanınızda olsun. Hoşça kalın.